Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Ay. Saati başucumdan oraya koymak zorunda mısın? Ah, aman ne güzel. Ne?
Güne diş macunu yerine tıraş köpüğüyle başlamak. Aman Allah'ım.
Ha? Ay, o yine mi? Ah, ah, ay. Ha? Odanı topla. Hmm. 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 Hop. <laughs> Ne? Abi ben çıkıyorum.
Tamam, bu akşam da geç geleceğim. Anahtarı almayı unutma.
Ah. Ah. Şu anahtarı alçak bir yere koysan. Ne olur sanki. <laughs> Aman neyse, tekrar uyursun. Okula gitmiyorsun ya, tüm gün yatıyorsun zaten. Ne?
<laughs> Ay çaylak, dur oğlum, üstüm kirlenecek. <laughs> Ay, hop. <laughs>
<laughs> Siz ikiniz yine mi didişiyorsunuz? <laughs>
Benim kıyafetlerimi kirletmesi için mi bağlamıyorsun bunu ha? Onun için üstüm başım kirleniyor.
Tasma takılınca huysuzlanıyor. Böyle iyi.
Ter içinde kalan benim tabii. Sen de biraz uslu dursan olmaz mı?
Hey kaçak! Bugün çöp atma sırası sendeydi.
Eh, okula geç kaldım. Daha sonra atacağım. Söz.
Geçen gün de öyle demiştin.
Eh? Ah, ah. Ah, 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 ah. Hayır, hayır, hayır. Ah, dursana. Ah, ah, ay, oh, oh.
Oh! Dikkat etsene. Az kalsın üstümü kirletecektin.
Ah, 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 aman ne güzel. Bir çöp kutusuna girmediğim kalmıştı.
Hı.
Ha, bir de iyi misin diye sormak yerine kızgın kızgın bakan bir kız eksikti.
Hı.
Heh, şimdi her şey tamam.
Hı.
Oh, günüm şenlendi.
Sen gelip bana çarpıyordun. Suçlu benim, öyle mi?
Ben öyle mi dedim şimdi? Ne dedim ben? İyi misin diye sormadım. Sana çarpmamak için kendimi çöpe attım.
Ah?
Seninle burada durup tartışmayı çok isterdim.
Hı.
Ama okula geç kalıyorum o yüzden. Umarım bir daha görüşmeyiz.
Hı. Umarım. Hı.
Ah, günüm daha kötü başlayabilir miydi acaba? Eh, eh. Ih, ih, ah, ah, hı? Ah, sportif yetenek taraması sebebiyle ilk iki ders işlenmeyecektir. Tüm öğrencilerin spor salonuna inmesi gerekmektedir. Ah, ha, nereden çıktı bu şimdi? Hı, neyse, değişiklik olur. <laughs> Güzel. Hı? Evet, bugün de zinde miyiz?
Hiç sanmıyorum.
Neyse, ben de değildim zaten. <laughs> Şey...
Hı?
<laughs> ah,
Sen komik çocuk, gelsene buraya.
ah, bugün de herkes çok sinirli galiba. <laughs> Hı?
Her sabah alarmı kapatmam da iyi olmuş.
Hı? Ha?
Benim elim güçlü değildir ki. Allah'tan her sabah çaylakla yarışıyormuşuz.
Ah.
Bu spor işleri hiç bana göre değil.
En iyi derece Ali'nin.
Bizim Ali'nin mi? İnanmıyorum.
Evet, bu da gideceği okulun davet mektubu.
Hmm. Hmm. Ali, yanıma gel bakalım.
Hı? Ha, tabii öğretmenim.
Bak Ali.
Öğretmenim, hatamı biliyorum. Söz veriyorum bir daha okula geç kalmayacağım. Bundan sonra daha erken kalkacağım.
Buna gerek yok Ali. Üzgünüm ama artık bu okula devam edemeyeceksin.
Aa, a, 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 ama...
Biz de beklemiyorduk. Kaydın başka bir okula alındı.
Şey, anlıyorum ama neden?
Okulun adresi zarfta yazıyor. Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Demek serinlemek istiyorsun. Al bakalım benim güzel dostum. A, a, a. <laughs> Sen de beni serinlettin. <laughs> Düşünceli oğlum benim. <laughs> Ha? Ali, neden erken geldin? Hasta mı oldun yoksa? Ah, inanamıyorum. Bu çok iyi bir haber Ali.
Ha, iyi haber mi? Bu mu iyi haber? Ben sporcu değilim ki. Ben çok terlerim hem. Ben terlemeyi bile sevmiyorum. Aa, hayır, ben gitmeyeceğim oraya.
Söyler misin Ali, niye gitmeyecekmişsin?
Ben spor okulunda yapamam.
Tabii ki yaparsın.
Ah, aa, hayatımda spor yapmadım ben.
E, ne olmuş yani?
Hı?
Ah, Ali, seninle ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Aa, aa. Oo. Eh. Hı, hı, a, hı, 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 hı.
Dert yok, tasa yok. Her şey mis gibi.
Ali, Ali bu başarınla ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Hı? Aa, ay, ay, aa, ah,
Gurur duyacağımızı.
ah, ah.
İstemiyorum.
Ah, ah.